Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimizin ismi karabiber sabun mikrop deneyi yapacağız. Neden bu deneyi yapacağız? Şimdi ona bakalım. Neden su ve sabun kullanıyoruz ellerimizi yıkarken ve mikroplar su ve sabun kullandığımızda ellerimizden nasıl uzaklaşıyorlar? Sizlerle birlikte bunları göreceğiz. Şimdi deneyimize geçelim. Bunun için malzemelerimiz boş bir kap, sıvı sabun, karabiber ve su. Şimdi deneyimize başlayabiliriz. İlk önce suyu dökelim. Şimdi karabiber dökeceğiz. Karabiberimizi döktük. Şimdi ise parmağımızın ucuna birazcık sabun alıp bakalım karabiberler ne olacak. Evet, karabiberlerimiz sabunla etkileşim haline girdiğinde uzaklaştılar. Yani bu da biz ellerimizi sabun ve su ile yıkarken mikropların nasıl ellerimizden gittiğini anlamamıza yardımcı olmaktadır. Deneyim bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.